Amerikan futbolu deyince akla gelen ilk şeylerden biri Super Bowl. Herkese merhaba, ben Ali Acar. Bugün sizlere Super Bowl'u anlatacağım. Super Bowl sadece bir final maçı değil, adeta bir ulusal bayram. Spor, eğlence, müzik, reklam hepsi tek bir gecede birleşiyor. Her yıl milyonlarca insan ekran başına bu anı bekliyor. Kim kazanacak, kim kaybedecek değil sadece mesele. O dev sahnede kim sahne alacak, hangi reklam filmi olay yaratacak, hangi an hafızalara kazınacak. Super Bowl'un kökeni 1967'ye dayanıyor. İlk başlarda sadece spor severlerin ilgisini çekiyordu. Ama zamanla dev bir gösteriye dönüştü. Bugün Amerika'da neredeyse her evde o gece bir parti var. Patlamış mısırlar, kanatlar, soslar hazırlanıyor. Çünkü o gece sadece maç değil, bir kültür yaşanıyor. Maç arasında çıkan reklamlar bile başlı başına olay. Markalar o 30 saniyelik reklamlar için milyonlarca dolar ödüyor. Çünkü herkes biliyor. Super Bowl gecesi gözler orada. Ve tabii ki o efsanevi devre arası şovları. Michael Jackson'dan Beyoncé'a, Shakira'dan Rihanna'ya kadar dünyanın en büyük yıldızları sahne alıyor. Bazen şov maçın önüne bile geçebiliyor. Ama tüm bu ihtişamın ötesinde Super Bowl hala saf rekabetin bir simgesi. Yıl boyunca mücadele eden iki takımın her şeyini ortaya koyduğu an. Son düdük çaldığında ya gözyaşı ya da zafer çığlıkları var. Super Bowl sadece bir spor olayı değil, o bir kutlama, o bir gelenek ve belki de dünya üzerindeki en büyük tek günlük gösteri. Her yıl yeniden soruluyor. Bu sene Super Bowl'u kim kazanacak? Ama asıl kazanan bu şovu izleyen milyonlar oluyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.